Herkese merhabalar, ben Eyüp Kemal Sevinç. Atıksız tariflere hoş geldiniz. Efendim sizlerle harika fikirler, harika tarifler paylaşıyoruz. Bugün de ıspanakla iki tarifimiz var. İlk tarifimiz ıspanaklı rulo tavuk göğsü yapacağız. Köklerimizle de harika bir nohutlu ıspanak kökü yapacağız. 1 adet tavuk göğüs, 2 yemek kaşığı pervin tereyağı, 1 diş sarımsak, 1 demet ıspanak, 1 su bardağı rendelenmiş Aknaz tost peyniri, kaplaması için 200 gram efsane un, 1 adet bilibili yumurta, 1 kase ekmek kırıntısı, kızartmak için ise yarım litre kadar sole ayçiçek yağı. Efendim önce ıspanağımı göstermek istiyorum sizlere. Ispanağı pazardan aldıktan sonra güzelce yıkıyoruz. Bu işlemi yaparken sizlere tavsiyem ıspanakları geniş bir kasenin içerisine, suyun içerisinde yarım saat bekletmeniz. Çünkü diplerindeki kalan kumların suyun içerisinde yavaş yavaş döküldüğünü göreceksiniz. Arkasından da bol suyla yıkadıktan sonra ıspanaklarımız artık kullanıma hazır. Bakın bu şekilde köklerimizi alıyoruz. Ayrı bir kasenin içerisine yapraklarımızı da bu şekilde ayırıyoruz. Atmıyoruz köklerimizi. Birazdan harika bir yemek yapacağız. Bu yapacağımız yemeğin yanında da sizlere alternatif tarifleri de anlatacağım. Efendim ıspanaklarımızı güzelce ayıtladık, kökümüzü ayırdık, yapraklarımızı da ayrı bir kabın içerisine aldık. Şimdi yapraklarımızı güzelce kavuracağız. Tavuğumuz için iç harç hazırlıyoruz. Tereyağımı alıyorum, tavamın içerisine ekliyorum. Lezzet vermek için ıspanaklarımıza sarımsak kullanacağız. Bunu da güzelce tereyağında karıştırıyorum. Aroması bütün ıspanağımıza daha iyi nüfus etmesini sağlayacak bu şekilde. Şimdi ıspanaklarımızı da ekleyelim içerisine. Tereyağında sarımsakla beraber yavaş yavaş bu şekilde bastırarak ıspanaklarımızı pişirelim. Efendim ıspanağımızı güzelce soteledik. Şimdi artık tavuk rulolarımızı yapabiliriz. Ama onun öncesinde ben unumun paketini açarak tabağın içerisine alacağım. Efsane un kullanacağım sevgili seyirciler paneleme işlemimi yaparken. Efsane un su tutma oranı çok yüksek. Aynı zamanda da börek ve poğaçalarınızda da kullanabilirsiniz. Hamurunuzu yaparken salma olmadığını da göreceksiniz.
Sevgili seyirciler, hemen şunu da sizlere belirtmek istiyorum. Unu açtıktan sonra kullanacağınız miktar kadar aldınız. Diğer kalan ununuzu da saklarken özellikle serin ve kuru yerde olmasına özen gösterin. Ocağınızın yanında tutarsanız buhardan, nemden etkilenecektir ve ağzını da tekrar kapatırsanız daha verimli bir şekilde kullanmaya devam ettiğinizi göreceksiniz. Sevgili seyirciler, şimdi unumuzu, galeta unumuzu ve yumurtamızı bu şekilde hazırladık. Tavuk rulolarımızı yapmak için göğüsleri bu şekilde tezgahımızın üzerine alalım. Bunların orta kısımlarına sotelemiş olduğumuz şimdi ıspanaktan koyacağım. Rendelemiş olduğumuz peynirimizi de bakın bu şekilde üzerine ekleyelim. Evet, şimdi sırada rulolarımızı sarmak var. Bu şekilde bastırıyoruz ve güzelce sarıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kürdanla bu şekilde tutturursanız açılmasını da engellemiş olursunuz. Diğerlerini de yapalım aynı şekilde. Sevgili seyirciler, paneleme işlemimi gerçekleştireceğim ama onun öncesinde kızartma tenceremi de hazırlamak istiyorum. Sole ayçiçek yağımı yanıma alıyorum ve derin yağda kızartacağım için tenceremin içerisine 3 parmak gelecek şekilde dolduruyorum. Yağımızın altını açtık. O ısınırken şimdi paneleme işlemimizi gerçekleştirelim. Efendim ilk önce una bu şekilde batırıyoruz. Etrafını unla kaplıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi sırada yumurtamız var. Yumurtaya da bulayalım. Ve şimdi de ekmecik galeta unumuza buluyoruz. Paneleme işlemimizi tamamladık. Şimdi derin yağı bu şekilde bırakıyoruz ve tavuğumuzu pişiriyoruz. Diğerlerini de yine aynı şekilde una, yumurtaya ve galeta ununa bulayarak hepsini kızartacağım. Efendim güzelce kızarttık tavuklarımızı. Şimdi servis tabağımızı bu şekilde alıyoruz. Hemen şunu da gösterelim. Bir tanesini keseceğim. Şöyle bu ikisini koydum. Diğerini de alalım.
Bakın görmüş olduğunuz gibi ıspanak ve kaşar peyniri iç kısımda kaldı. Servis ederken de dilimleyebilirsiniz ya da bütün olarak da servis edebilirsiniz. Ben şimdi bir tanesini dilimleyerek koyacağım. Şöyle yapalım. İkinci tarifimize geçmeden önce ilk tarifimizde kızartmada kullanmış olduğumuz yağımızı süzdüreceğim şimdi. Bunu da şundan dolayı yapıyorum. İsraf etmemek adına bir sonraki tariflerimizde kullanmak için yapacağız. Kasemizin içerisine bu şekilde tenceremizden yağımızı döküyoruz. Bu işlemi süzdürerek yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Hemen şunu da belirtelim. Kızartma yaparken bazı ürün grupları birbiriyle uyumludur. Fakat bazıları da değildir. Özellikle patates, sebze, tavuk bunları birbirleriyle uyumlu olarak kullanabilirsiniz. Ama balık kızarttıktan sonra bu yağın içerisinde patates kızartmanızı önermem. Evet, görmüş olduğunuz gibi yağımızı süzdürdük. Kavanozun içerisine koyacağız. Daha sonraki yapacağımız tariflerimizde de bu yağı tekrar kullanabileceğiz. Şimdi ikinci tarifimize geçiyoruz. Sıra geldi ikinci tarifimize. Nohutlu ıspanak kökü yapacağız. Malzemelerimize bakalım. Yarım su bardağı dost yoğurt, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 yemek kaşığı pervin tereyağı, 1 su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, 1 yemek kaşığı yurdum domates salçası, yarım limon, 3 diş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 250 gram kadar ıspanak kökü, destan sumak, destan karabiber, sofra tuz ve az miktarda da su. Sevgili seyirciler, ilk önce tereyağımızı eriteceğiz ve soğanlarımızı kavurmaya başlayacağız. Şimdi soğanlarımı da ekliyorum. Sırada sarımsağımız var. Sarımsağımızı da ekleyelim. Yemeklere lezzet vermek çok önemli. Bu yüzden içerisine koymuş olduğunuz malzemelerin kalitesi, rengi, tazeliği de çok önemli. Sırada salçamız var. Salçamızı da güzelce kavuruyoruz soğan ve sarımsakla beraber. Sevgili seyirciler, ıspanak köklerimizi ayırmıştık. Şimdi bunları salçalı ve soğanlı karışımın içerisine ekliyoruz.
Mutfakta ürünleri ve malzemeleri değerlendirmek çok önemli. İsraf etmeden yeni tarifler geliştirmek de sizin elinizde. Şimdi efendim köklerimizi bir süre kavuruyoruz. Baharatlarımızı ekleyelim. Bu yapmış olduğumuz tarif Anadolu'da da sıkça rastlamış olduğumuz tariflerden bir tanesi. Sebzelerle birlikte yapılan nohutlu bir yemek. Özellikle Adana bölgesinde de yapıldığını söyleyebilirim. Şimdi tuzumuzu da ekledik. Sırada karabiberimiz var. Karabiberimizi de ekliyoruz. Haşlanmış nohut ve mercimeğimizi de ekleyelim. Biraz da limon suyu. Güzelce karıştırıyoruz. Suyumuzu da ekleyelim. Evet efendim, şimdi ocakta yaklaşık 20-25 dakika kısık ateşte güzelce pişireceğim. Arkasından da bu güzel yemeği servise sunacağım. Sevgili seyirciler, ıspanak kökü güzelce pişti. Şimdi servis tabağıma alacağım. Bu işlemi yaparken de yoğurtla birlikte servis edeceğim. Dost yoğurt kullanacağım. Bildiğiniz gibi yoğurtların yağ ve protein değeri çok önemli. Dost yoğurt %4 yağ oranı ve %4 protein oranıyla gerçekten hem besleyici hem de lezzetli. Şimdi yoğurdumuzu açıyoruz. Kasemizin içerisine alalım. Güzelce çırpacağım. Servis etmeden hemen önce servis tabağımızın etrafına yoğurdumuzu gezdirelim. Bu orta kısma da yemeğimizi koyacağız. Pişirmiş olduğumuz yemeğimizi de şimdi yoğurtların hemen ortasına bu şekilde koyuyoruz. Sevgili seyirciler, nohutlu ıspanak kökümüzü servis tabağımıza aldık. Siz de bu tarifi deneyerek tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda da atıksız tariflerle israfın da önüne geçebilirsiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın.